İmkansızdı. Bir peri tanıdım, ışıl ışıldı bakışı. Çiçeklerle bezenmiş, ağaçlarla süslenmiş, orman yeşiliydi gözleri. Bir başkaydı, bir başkaydı kalbimi yakışı. Bir peri tanıdım, ışıl ışıldı bakışı. Gül kurusu yanağı, nar çiçeği dudağı, güz asması gibiydi saçları. Bir başkaydı, bir başkaydı dolanıp bedenimi sarışı. Bir peri tanıdım, ışıl ışıldı bakışı. Su gibi berraktı kalbi, özü sözü dosdoğru, harbi. Pamuk gibi bembeyazdı gönlü. Bir başkaydı, bir başkaydı ruhuma kar gibi yağışı. Bir peri tanıdım, ışıl ışıldı bakışı. Keşke her an birlikte olsaydık, ayrılmamak üzere yapışsaydık. Ama, ama imkansızdı hayallerim. Bir başkaydı, bir başkaydı bu aşkın yaşanışı. İsmail Sağır.